Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu değişik şiş örneğini paylaşmak istiyorum. Benzerlerini birkaç yerde gördüm. Arka görünüşü de bu. Fakat bunun aynısını göremedim. O yüzden ben de bunun videosunu çekmek istedim. Örneğimiz 6 ve 6'nın katlarından oluşuyor. Bu dolgulu yerde 6 ilmek, bu boşlukta 6 ilmek. Dolguları kaydırarak boşluklara yapıyoruz. Kenar ilmeği olarak bırakmak isterseniz iyi olur. Çünkü bu kenara gelecek, daha sonraki bakın şu altta kenara denk gelen iki ilmek olunca kenardan uzaklaşmış oluyor. İki tane kenar ilmeği bırakıyorum ben de. Burada bıraktım. Evet. Örnek 3 diş haroşanın üzerine kuruluyor. İlk rengimiz 6 sıra örüyoruz. Haroşa olarak 3 diş olunca ön yüzden diğer rengimize geçiyoruz. Diğer rengimi aldım. Kenar ilmeğimi de ben beyaz olarak ördüm. Burada tabanı beyaz kullandığım için daha sonra örgüyü örneğe kuracağım zaman şaşırmak istemiyorum. Örnek kaymasın diye kenar ilmeği belli olsun. Yine ben beyazla kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane kenar ilmeğimi ördüm. Diğer rengimi aldım. Şimdi dolguyu kaydırmalı kuracağız demiştik. Burada var. Demek ki buraya da kuracağız şimdi dolgulu. Bir de şu boşluğa. Bu taraf yeterli gelmiyor sayı olarak. Bir buraya, bir buraya kuracağız. 6 ilmekten oluşuyor demiştik. Kenar ilmeğinden sonraki ilk 6 ilmek bizim ilk dolguyu yapacağımız bölüm. Bunun 3 tanesini şöyle gözümle ayırıyorum. Bunun arasındaki şu ilmekleri takip ediyorum. Bakın. Üçüncüye aşağı doğru, üçüncüye batıyorum.
Ve renkli ipimi bu boşluktan çekiyorum. Uzattım. Örgümün boyunca uzattım. Sıradakini ilmeği örüyorum. Şimdi tekrar aynı yuvaya girip tekrar ip çekiyorum. Uzattım. Sıradaki ilmeği örüyorum. Bir tane yalancı ilmek, bir tane sıradaki ilmek. Bu şekilde 6 ilmeğimi tamamlıyorum. Şöyle şu attığımız uzunları belli bakın. Bunlardan sayabiliriz kaç tane yaptığımızı. 1, 2, 3, 4, 5 tane yapmışım. Sıradakini tekrar örüyorum. Son defa 6.ya batıyorum. Uzattım ve 6. ilmeğimi de örüyorum. Bu buraya dahil çünkü. Şimdi diğer 6'yı düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi diğer bölüme geldik. Bu üçlünün bakın arasını takip ediyorum ve buradan giriyorum. Aldım, uzattım. Birinciyi ördüm. Burada da 6 tane örüyoruz. Birinciyi ördüm. İkinci, üçüncü, 4, 5, Ve 6. Burayı unutmayalım. Çünkü dolguyu yapmaya ilk yalancıyla başlıyoruz. Sonra ilmeğini örüyoruz. Yalancısını alıp sonra ilmeğini örüyoruz. Bu şekilde 6 tane olması gerekiyor. Bak bu tek buraya ait. Şu yalancının ilmeği çünkü bu. Bakın. Sonra bunları birlikte alacağız. Şimdi 6 tane örüyorum. Tekrar. Burada ilmeklerimi rastgele yapmıştım. Onun için bunlara örnek kurmuyorum. Şimdi arka tarafa döndüğümüzde bakın arkasının görünüşü de bu. Örgümüz hep düz örüyoruz. Yani haroşa, sadece renkler değişiyor ve dolgular yapıyoruz. Burada şimdi yine hemen sırama başladım. Düz olarak örüyorum. Dolgulu bölüme kadar olanı örelim. Bakın çıkarken söylemiştim. Önce şu bu tarafa ait bu altılıya. Önce gerçek ilmeği, sonra yalancı ilmeği, ikisini bir alacağız. Bu sıra çünkü burayı çoğalttık. Şimdi normal sayısına ulaştıracağız. Ama bunun için de ilmeklerimiz dönük. Şöyle şişimi alıyorum. Bu yalancıyı da aldım. Tekrar şişe geçirip düzgünce örüyorum. Buradan böyle girdim ilmeğe. Pardon. Şöyle aldım. Bunu da böyle aldım. Sonra şişe geçirip ikisini bir ördüm. Bu taraftan alıyoruz ilmekleri böyle. Soldan sağa doğru yatırarak aldım. İkisini bir örüyorum. Bu artış yaptığımız yerleri bu şekilde eski sayısına getiriyoruz.
Toparladım. İkisini bir aldım. Evet. Şimdi tekrar düz bölümdeyiz. 6 tane. 2, 3, 4, 5, 6. Buraları sayarsak zaten bunun buraya ait olduğunu anlarsınız bakın. Sonra bunu ayrı örüp bu ikisini ikisini alırsanız örnek bozulacaktır zaten. Hemen yine ilmeğimi soldan alıp bu tarafa geçirdim. Bunu da sonra yine şişime takıp ikisini bir ördüm. Bunu aldım. Bunu da aldım ve ördüm. Alıyorum ve örüyorum. Evet, örneğim bitti. İpimi arkaya alıyorum. Hemen beyazımla yer değiştirip kenar ilmeğimi yine beyaz örüyorum. İpimi arkaya atıp iki tane beyaz kenar ilmeğimi ördüm. Örneğin bitiminde yine 6 sıra haroşamızı örüyoruz. Taban renginden. Evet ve böylece devam ediyoruz. Diğer sırada kenar ilmeğinin dışında bunun üzeri düz olacak. Dolgumuzu bunun üstüne yapacağız. 6 6 6. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.